Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün Art of War oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an böyle bir destem var. Ben ilk önce size oyunu anlatayım. Böyle kahramanlarınız var. Böyle askerleriniz var. Buradan savaşıyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada bir seviye piyadem var benim. Bir seviye bakışım var burada, 3 seviye. Bunun seviyesi nasıl artıyor derseniz, bu mesela buradaki sağ alttaki yerden açıyorsunuz, mesela bir seviye piyade geliyor. Buradaki bir seviye piyade ile onu birleştirirsem iki seviye piyade oluyor. Böyle bir şey var. Şimdi başlayalım. Çünkü burada ateşi büyücü, bombacı ve burada bir tane şey var. Bakın buraya bir tane daha koyabiliriz. Kahraman. Bir dakika. İki tane şeyi nasıl koyacağız acaba? Çok merak ediyorum. Özelliğini falan basabiliyorsunuz. Sol altta asker birikiyor mesela. Basınca asker çıkıyor. Şu bayrağın olduğu yerden. Yakınlaşma varsa. Göstereyim bir dahaki. Burada mesela kasam dolmuş benim, onu da açayım. Büyücüden verdi yine. Şu an mesela iki seviye oldu. Şimdi bunu da oynayalım. Benim 30 tane bildiğim var ama ben yeniyorum hep. Yani burada bir yer var. Ödül görevi diye. Yenince size hem para veriyor. Hem şeydekinden daha fazla para veriyor. Demin oynadığım yerden. Buradan görev yapıyoruz. Görevde de paya diyecektim. Para veriyor baya. 1500 falan veriyor. Ben bir video çekmiştim. Onu çekemedim. Görevlerden 20k altınım olmuştu. Bakayım şurada ne diyor. Bundan bahsediyor aynen. Arena mücadelelerine bakalım ben neredeyim şu an.
Bakayım neredeymiş. Burada değil. Arena burada. Benim kaç gücüm var? 5800. Mesela bu adama bir dalayım. Bu adam bayağı bir güçlü. Ben iki seviye yapayım şunu bir. Şimdi iyi oynamamız lazım. Mesela demir muhafızları verdi. Benim nerede demir muhafızlarım? 3 seviye. Bunu da yanına koyayım. Piyadeyi buraya koyayım. Okçunun yanında bir tane de okçu var. Savaşı başlatayım. Belki yenerim, belki yenemem. Bakacağız. Özelliğini bastım şeyimin. O bosslar mı kapışacak yoksa birazdan? Aa, klonunu getirdi benimki. Öyle bir özelliği varmış demek. Yine özelliğini bastım. 3 tane şeyden var şu an. Kahraman. Ve onun işini bitirirler büyük ihtimal. 11 kupa verdi. Benim şu an kaç kupam var? 1011. Meydan okuma yapalım yine bir. Kimseye şu an meydan okumayın bence. Bunları meydan okuyabiliyor muyum? Yok. Yeniledim. 5880. Bakalım. Adamın böyle değişik değişik birlikleri var ama. Bakacağız. İki tane şey koyamıyoruz demek kahraman. Üç tane kahraman koysaydık keşke. Öyle bir şey olsaydı. Şu an benim iki tane kahramanım oldu çünkü klonunu bıraktı. Ve direkt kahramanı yok ettik. 3 kupa verdi ama olsun. 4960 benim 5000 şeyim var. Adam niye böyle bir düzen yapmış acaba? Çok merak ediyorum. Ya bunlar okçulara gidiyor direkt. Ya bu ne oğlum?
Tamam, burada birliklerim falan eritir onu büyük ihtimal. Onu değil, onları eritir yani büyük ihtimal. Bu arada ben bu kahramanı sevdim ya. İyiymiş. İkinci klonu da bıraktı. Bak buna 29 kupa verdi. Diğerinde kaç kupa vermişti? Bunu da başlatıyorum hiçbir düzen yapmadan. Bunu da kolay olacağını düşünüyorum. Klonunu bıraktım yine. Güzel oyun arkadaşlar, indirebilirsiniz. Art of War. Öyle bir şey sanırım. Art of Wars mı Art of War mı onu bilmiyorum. Ama Art of War diyeyim ben. Diyebilirsiniz. Bir tane daha kahraman bıraktım neredeyse. Şu an 5940 gücüm var. Yenileyelim bakalım. 4800 geldi. Hemen bunu yenmeye çalışalım. Çok az birliği var zaten, hemen öldü. Ama kahramanı sanki biraz iş yapıyor. De benimkini yenemez. Farklı farklı kahramanlar açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Buna bir şey bakmam lazım. Seviyesini yükseltemiyorum çünkü. Kahraman puanı mı ne, öyle bir şey lazım. Ya bu ne lan? Dalıyor mu direkt? Bilmiyorum ki. Arenada bence devam edelim ya. Bakalım. Buna bir dalalım. Oha. Abi yandık sanırım. Az gücü vardı başta ama kahramanım eridi. Abi oha yani. İnsan nasıl bu kadar güçlü oluyor hiç anlamıyorum ya. Bak yine deminki boss vardı ya. Onun aynısı geldi. Bak abi niye oraya koyuyorsunuz ya? Adam zaten sadece şeyle girmiş, kahramanla. Özelliğini bastım hemen dibine girince tak eridi.
Buna da alalım. 6000 gücümüz var. Nasıl olsa. Adamın 6000'liği var abi. Bu ne ya? Niye böyle bir şey yapıyorlar anlamıyorum. Özelliğine bastım. Yok etsin hemen. Bu ne? Ödül talebi diyor. Pardon arkadaşlar. Buna mı PES olayı var? Evet. Buna bakayım. Hayalet suikastçı mı? Bir dakika okuyamadım. Şu an arkadaşlar zaten ölümcül bıçağı serbest bırakın. Allah'ım ya. Aa arkadaşlar pardon, bir şey gördüm. 4 dolar bir de yani dolar. Kaç dakika olmuş video? 10 dakika. Bir maç daha atayım bitireyim. Artık telefon falan bug'a girmiyor arkadaşlar. Bir video 2 GB falan değil, 900 MB falan oluyor. Neyse ben arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.